Balıkesir'in Balya ilçesi Ilıca beldesinde kurulan ve geçtiğimiz Haziran ayında butik şarapçılığının bölgemizle buluşması amacıyla deneme üretimine başlayan Balıkesirli ünlü avukat Fevzi Şen ve ailesinin Şen Bağcılık, Fidancılık, Tarım, Turizm, Sanayi Ticaret Limited şirketinin butik şarap fabrikası sunum ve tanıtımı geçtiğimiz hafta sonu yapıldı. Şirketin genel müdürü Serdar Budak sunum ve tanıtım toplantısına katılan davetli konuklara butik şarap fabrikasını gezdirerek üretim aşamalarını anlattı ve nasıl istenilen kalitede şarap ürettiklerini açıkladı. Daha sonra konuklar tesislerde üretilen şarapları tattılar. Şirket sahibi avukat Fevzi Şen, kurdukları tesislerde butik şarap üretimini yaparak hem yöre ekonomisine katkıda bulunmayı hem de bölgede öğrenim gören gençlere burs sağlamayı hedeflediklerini dile getirdi.
Gerçekten bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri teorisyeni olarak benimsediğimiz bu şarapçılık olayını Ilıca'nın da içinde bulunmuş olduğu özel durum nedeniyle Ilıca'da gerçekleştirmeyi ve burada elde ettiğimiz güzel ürünleri, ürünlerle de hem siz yakın dostlarımıza hem de şarap beğenisi olan arkadaşlarımıza güzel şaraplar sunmayı hedefledik. Serdar, Tekirdağ Şarap ve Üzüm Fabrikası'nın müdürlüğünü yapmış olan bir babanın oğludur. Çocukluğu bu koşullar içerisinde geçmiştir. Çekirdekten yetişen bir elemandır. Eşi Ayşegül Hanım da Serdar'a son derece uyum sağlayan bir ziraat mühendisidir. Eskiden bu yana söz konusu olan Ilıca'nın bağları e, ne yazık ki son zamanlarda ihmale uğramıştı. Bizim bu yörenin ikliminin fevkalade bağa müsait olduğu uzmanlar tarafından bildirildi. Sonuç itibariyle mitolojik çağda da burada şarap fabrikası olduğu söylenince biz burada bağcılığı yine eskiden olduğu gibi desteklemeyi ve aynı zamanda şarap fabrikasını asırlardan sonra yeni baştan ihdas etmeyi düşündük.